Bu sergiyi öğrencilerimizle birlikte ikinci dönem boyunca hazırladık. Şu anda 75 tane eserimiz var. 10. sınıf, 11. sınıf ve 12. sınıf öğrencilerimizden oluşuyor. Çalışmaya katılan öğrencilerimiz, grafik öğrencileri. Sergimizin konusu natürmort, peyzaj çalışmalarımız, figür çalışmalarımız, kara kalem çalışmalarımız ve bu biraz da üçüncü boyuta girelim diye alçı kullandık. Bazen köpük sıktık çalışmalarımıza. Bazen öğrencilerin kendi fikirleri de oldu. Soyut çalışmalarda kendi fikirlerini yansıttılar. Öğrencilerimiz bu konuda duyarlı. Çalışmalardan elde edilecek, satış sonucu elde edilecek geliri Gazze'ye bağış yapacaklar. Bunu kendileri de belirttiler. Biz de idare olarak buna karar verdik.
4 günde tamamladım. Gazze'ye yapılacak yardımdan dolayı mutluluk duyuyoruz. Özellikle onun için yaptık zaten. Gazze'deki vatandaşlarımıza da çok üzülüyoruz. İnşallah en kısa zamanda savaşımız biter.
Buradan eğer tablolarımızdan bir satış olursa Gazze'ye yardım amaçlı bağış yapacağız.